Doğal güzellikleri, tarihi yapıları ve lüks otelleriyle Antalya milyonlarca yerli ve yabancı turisti kendine hayran bırakıyor. Kent turizm dönemlerinde rekor üstüne rekor kırıyor.
Hiç kuşkusuz ki Antalya dünyanın en güzel yeri, denizi, kumu, güneşiyle her sene milyonlarca turisti konuk ediyor.
Antalya Valiliği, kentte alternatif turizmde önemli bir yere sahip mağara turizminin geliştirilmesi için çalışmalara başladı.
Antalya Valiliği ile birlikte Kocain ve Karain mağaralarına geldik. İki güzelliği yakından keşfedeceğiz ve sizlerle paylaşacağız.
Türkiye'de haritası çıkarılmış 3505 mağaranın 735'i Antalya'da bulunuyor. Bu mağaraların sadece 8'i ziyaret edilebiliyor.
Kocain Mağarası Döşemealtı ilçesi sınırları içerisinde yer alıyor. 1919 senesinde keşfedilmiş. Jeolojik oluşum halen devam ediyor. Sarkıt ve dikitlerse bu mağarada görülmeye değer.
Mağara akustik özelliğiyle de dikkat çekiyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Antalya Valisi Münir Karaloğlu, kentin fark edilmemiş değerlerini tanıtmak için çalışacaklarını belirtiyor.
Antalya'nın bugüne kadar fark edilmemiş mağaralar gibi değerlerini öne çıkarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yakın bir zamanda Antalya'nın mağaraları, Antalya'nın kanyonları ve Antalya'nın şelaleleri bir işleme yakında bir çalışmamız olacak. İnşallah onu bir kitap olarak işte dijital ortama da aktaracağız. Daha çok turizmin de istifadesine sunmuş olacağız.
Karain Mağarası'nın Kocain Mağarası'ndan bir farkı var. Halen bu mağarada kazı çalışmaları devam ediyor.
Kültür Turizm Bakanlığımız Türkiye'de bazı kazıları, kazı bölgelerini 12 ay kazı yapılacak arkeolojik alanlar olarak ilan etti. Karain Mağarası da ikinci grupta. İnşallah Karain de 12 ay kazı yapılan bir merkeze dönüştürülüp bir an önce burada yapılacak olan kazı sürecini tamamlayarak buradan insanlığın geçmişine dönük verebileceğimiz bütün bilgiyi, belgeyi artık vermemiz gerekir diye düşünüyorum.